Merhabalar herkese. Bugün çok keyifli, çok tatlı bir mekanda olacağım. Size orayı tanıtmak için yola çıkıyorum. Evet, Alsancak'tayım. Sizlere çok keyifli, çok güzel yeni bir mekan tanıtmak üzere kayda giriyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cıvıl cıvıl harika bir mekandayım. Yeni bir mekan burası İzmir'de. Parlons Cafe'deyim. Burası çok güzel bir yer. Gerçekten bir kere içeri girer girmez inanılmaz keyifli hissediyorsunuz. Biraz sonra zaten bütün detayları tek tek size göstereceğim. Ve burada bir sürü şey tadacağım. Çok özel tatlılar yapıyorlar. Görsel olarak bir şölen olmasının yanı sıra gerçekten aynı zamanda lezzet şöleni. Benim gibi tatlı düşkünü birisi kendini cennete düşmüş gibi hissediyor burada. Ben İzmir'e taşınalı henüz yedi sekiz ay oldu ama henüz tatlı konusunda bu kadar çizgiyi yukarı taşımış bir mekana rastlamadım. Beni sabah saatlerinde misafir ettiler. Çok teşekkür ederim kendilerine. Henüz kimse yokken tabiri caizse dükkan benim oldu. <laughs> Ve daha önce bir kere gelmiştim. E, tatlılardan tatmıştım. Ama şimdi hem bu vlog bana bahane oldu çünkü tekrardan çok keyifli, çok güzel ürünlerini deneyeceğim. Şimdi size birazcık daha mekanı tanıtmaya devam edeceğim. Çünkü çok tatlı, çok güzel detaylar var. Ee, bir kere her şeyden önce lezzetin dışında bir de çok görsel olarak zevkli bir mekan. Girer girmez içiniz ısınıyor. Ben şimdi size bütün bu mekanın içindeki detayları da tek tek böyle çekmek istiyorum.
Parlons Cafe çok misafirperver, çok tatlı bir kafe. Bana kruvasan ikram etmek üzere kahvaltım için hazırlıklara başlamışlardı bile ben geldiğimde. Onlar fırına girerken ve pişerken ben de çekimime başlıyorum. Daha önce belirttiğim gibi ben buraya daha evvel geldim. Bir kere geldim ve çok güzel tatlılar tattım. Hatta o gün o tatlıların görüntülerini de almıştım açıkçası. Ama tabii o gün kalabalıktı ve ben ah vlog çekmek isterdim burada diye hayıflanırken çok kalabalıktı. E, müşteriler de rahatsız olmasın diye biz e, mekanın sahibi sevgili Başak Hanım'la sözleştik ve ben e, çekimi bugüne ayarladım. Sağ olsunlar, dükkan açılırken sabah saat sekiz sekiz buçuk arasında ben orada oldum ve çekimlerime başladım. Gördüğünüz gibi harika bir mekan. Yani başta da bahsettim. Dekorasyon harika. Şu langırt masasının güzelliğine, orijinalliğine bakar mısınız? Çok şık, çok ferah, çok pırıl pırıl bir yerdeyim. Çok güzel bir yer. İnsanın gerçekten içini açıyor.
Tatlıları detaylı şekilde çektim fakat e, aslında buzdolabını açmak istemediğim için e, camın yansıması var. Bundan da canlı görüntüleri ve tatları da öyle. Özellikle şu bölüm gerçekten birer meyve gibi duruyorlar. Bunlardan tattım ben. E, meyveli tatlıları çok sevdiğim için. Çikolatalar, e, şekerlemeler, makaronlar, kruvasanlar, yani yelpaze çok geniş, çok keyifli tatlar ve görsel olarak da çok ilginçler. Meyveli tatlılar gerçeğine birebir yakın, tatları da bir, bir o kadar güzel. Yani bir limonu gerçekten masanıza koymuşlar gibi. Bahsettiğim gibi size daha önceki gelişimden birkaç görüntü var işte burada mesela. Gerçekten bir limon ağacından koparılmış limon gibi duruyor. Tadı limon ağırlıklı ve içinden meyveler dökülen çok keyifli bir tatlı bu. Bu da dev bir Antep fıstığı. <laughs> Bu da çok güzeldi. Mekanın sahibi sevgili Başak Kaval çok vizyon sahibi, çok zevkli bir hanımefendi. Her şeyi çok detaylı, ince ayrıntısına kadar düşünmüş. Ve e, ben açıkçası şimdi o gün tattığım tatlılardan sonra bugün kruvasan ve e, yine bir meyveli tatlı, portakal görünümlü bir tatlı tadacağım. Evet, biraz önce Ayşe Hanım seslendi, <laughs> kruvasan hazır diye ve şimdi ben bunlardan bir tanesini afiyetle yiyeceğim. Ayşe Hanım'ın önerisi dana füme et ve kaşarlı bir kruvasandı. Çünkü ben aslında bunu bir kahvaltı gibi, onların ikramı olmasına rağmen bir kahvaltı gibi düşünüyorum. Çünkü ben oraya bir portakal görünümlü tatlı yemeye gittiğim için bugün onu deneyecektim. Ama direkt sabahın erken saatlerinde tatlı bir şeyle, tatlı bir kruvasanla başlamak yerine böyle kahvaltı niteliğinde bir kruvasan tadıyorum. Gördüğünüz gibi gözlerim döndü <laughs> yerken, çok lezzetli. O anda taze taze Ayşe Hanım'ın ellerinden güzel bir kruvasan yiyorum. Sonrasında da o gün denediğim limonlu tatlının ardından bu kez tabağımda bir portakal var. <laughs> Gerçekten çok güzel, çok ım, gerçekçi ve e, kestiğim anda biraz sonra içinden meyve parçaları dökülecek. Ben portakallı tatlıları çok severim. İçeriğinde portakal olan tatlılar favorilerim arasındadır. Ve bu da e, bu ve benzeri meyveli tatlılar da şu anda Parlons Cafe'de benim e, yani favorilerim arasına girdi ama denenecek daha çok şey var açıkçası. Her geldiğimde yeni bir tatlı denemek niyetindeyim.
Harika lezzetleri mideme indirdikten sonra ben e, kafe içinde biraz yine dolaşmaya başladım. Çok sıcak döşenmiş, çok güzel, çok samimi e, köşeleri var. Onlardan bazılarını yine size göstermek istiyorum. Zaten daha kafeye dışarıdan girerken bile çok ilginizi çekiyor. Yani daha oradan sizi cezbeden bir dekorasyonu var. İçeride her objeyi, her aksesuarı incelemek istiyorsunuz. Kendinizi hem evinizde hissediyorsunuz hem de ortam çok şık. İçerisi harika ama şimdi ben biraz da size dışarıyı göstermek istiyorum. Burada yaz kış bence çok keyifli zaman geçirilebilir. Bir bahçesi var arka tarafta. Gördüğünüz gibi içerinin şıklığı dışarıya da yansıyor. Çok tatlı e, bazı müdavimleri var. <laughs> Sıcacık tutacak pofidik şallardan e, yumuşacık yastıklara, minderlere kadar rahat etmeniz için her şey düşünülmüş. Parlons Cafe'de harika bir sabah geçirdim. Beni ağırladıkları için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi çıtayı yükselten bir mekan olacak bence İzmir için. Benim artık eve dönüp <laughs> bugün yediklerimi e, <laughs> yakma, enerjiye dönüştürme saatlerim başlıyor. Dediğim gibi çok güzel bir gündü. Parlons Cafe'yi herkese tavsiye ediyorum. Ben şimdi artık orada aldığım kalorileri yakarken siz de kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.